Tarafta ise Haziran ayına ilişkin yapılan zamlarla ve etkilerini, üretime olan etkilerini değerlendirmek üzere Mesut Öksüz bizlerle birlikte, ZÜCDER Yönetim Kurulu Başkanı. Mesut Bey, hoş geldiniz yayınımıza. Evet, konutlarda kullanılan doğalgaza yüzde otuz, sanayi tarafında kullanılan doğalgaza yüzde on ve elektrik üretiminde kullanılan doğalgaza ise yüzde on altılık bir zamdan bahsediyoruz. İsterseniz e, artan maliyetlerin üzerindeki bu zamların etkilerini biraz konuşalım. Hem üfe tarafına bunun ne kadarı TÜFE'ye yansır, ne dersiniz?
E, merhaba Pelin Hanım. Öncelikli olarak iyi yayınlar. Evet, bu e, zamlar gerçekten bizleri tekrar büyük düşünce içerisine aldı. Son yapılan zamlarla e, yaklaşık yüzde yirmilik bizim üretim içerisinde enerji maliyeti yüzde yirmilere kadar çıkmıştı. Şimdi yüzde yirmi beşlik bir zam demek bizim ürün maliyetimize yüzde beş ilave bir e, fiyat artışı demek. Bu hem yurt içinde zaten e, neredeyse satışlar durma noktasına geldi biraz. İhracat da ayakta durabiliyoruz açıkçası. İhracat kaleminde de hep üretimlerimizi beş ay, altı ay elemediğimiz en erken üç ay sonrasına göre planlayarak e, fiyat veriyoruz ve dünyada rekabet halindeyiz. Gerçekten üç puanlarla, beş puanlarla ticaret yapmaya çalışıyoruz ve bir anlaşma yapıyoruz, bağlantımızı yapıyoruz. Üretime zamanı geldiğinde böyle maliyete direkt yüzde beş etkili bir e, fark olduğu zaman hepimizi e, çok zor durumda bırakıyor yurt dışı satışlarında. Yurt içinde de enflasyon hedeflerini tutturmamızda, yani bu yüzde beşlik fiyatı artırdığımız anda e, orada da bir ekstra bir sıkıntı yaşıyoruz. E, bizim her zaman söylediğimiz bu tür enerji zamları, yani en azından bizlerin de üreticilerin de üç ay öncesinden dört ay öncesinden bilgili, bilgilerimizin olması gerekiyor ki ona göre bir fiyat verdiğimizde en azından o gün ürettiğimiz zaman zarar etmeyelim. E, yoksa zor durumda kalıyoruz sanayiciler olarak. E, benim.
Özellikle şunu e, tekrar e, ayrıntılı bir şekilde sormak isterim. İhracat bacağıyla ilerliyoruz. İç satışlarda bir durma noktasına geldik. Artan maliyetler nedeniyle e, taleple karşılaşamıyoruz dediniz. Yanlış mı anladım? Bunu sormak isterim çünkü bu süreç içerisinde maliyetlerin işte dediğimiz gibi bu yapılan zamların ne kadarlık bir kısmını iç satışlara yansıtabilirsiniz? Böyle bir marjınız var mı?
Yani zaten üfe tüfe arasındaki farkı biliyoruz.
Hı hı.
Biz bunların birçoğunu elimizdeki stoklarla e, ve üre, yani bir ham madde stoklarımızla bir miktarını telafi etmiştik. Ama artık ne stok elimizde var ne de e, tolere edebileceğimiz bir yerimiz kaldı. Dolayısıyla bu aşamadan sonra gelen her türlü farkı direkt e, fiyatın üzerine koymak zorundayız. Ama iç piyasada da bir durağanlık zaten var. E, özellikle enflasyondaki rakamlar tüketicilerin bu ortamda en zaruri ihtiyaçları almasına itiyor. Onun haricinde fazla maalesef alım güçleri olmadığı için alamıyorlar. İç piyasada o yüzden gerçekten bir durma noktasına gelen bir ticaret var.
diyebilirim. İhracatta bizim bir miktar hareketimiz var. Orada artırıyoruz. Zaten ilk çeyreğde yüzde on üç büyüttük kendi sektörümüzü. Orada da işte bu enerji maliyetleri, bir takım ekstra giderler, hesapta olmayan giderler ortaya çıktığı zaman e, bu sefer de bunu karşılayamıyoruz. Yani bugün söylüyorum, ben bir ürün sattım. O ürünün fiyatı üzerinde maksimum kazancım, her şey çıktığımda yüzde üç, yüzde beş üretim için bu ay üretime aldığımı düşünelim bu ürünü. üç ay önce bağlantı yaptığım ürünü şu an yüzde beş daha maliyetli üretebileceğim bu ma- ma- mamulü ve oraya sattığım üründen e, para kazanmayı bırakın, maliyet fiyatının altında belki mal satmak zorunda kalacağım. Yani o yüzden bu tür maliyet artışlarındaki kalemlerin öngörülebilmesi ve bunların e, piyasalar tarafından bir miktarda bilgilendirilmesi de gerekir. Yani şu an ülke olarak enerji maliyetlerimizi sallıyorum üç ayda bir yüzde on, yüzde beş artırmak zorundayız e, gibi bir takım şeyleri biliyor olması lazım ki sanayici bu ürünle ilgili fiyat verdiğinde en azından o gün geldiğinde zarar etmekle karşı karşıya e, kalmasın. Bu öngörülere ihtiyacımız var açıkçası.
Çok teşekkür ediyorum Mesut Öksüz aktardık, aktardığınız bilgiler için. Özellikle içerideki satışlar durma noktasına gelirken e, yapılan zamların e, önceden belirlenmemesi nedeniyle de ihracat anlamında biraz daha e, maliyetlerin e, işte, yükselmesi ve bundan dolayı da e, ihracatta da negatif bir etki yaratabileceğini yine söylemiş oldu. Böylece şimdi e, yine ayrıntılarını değerlendirmeye devam ediyor olacağız. Borsa tarafında değerlendireceğiz. Fiyatlamalar tarafında, kur tarafında yakından takip ediyoruz. Bugün kırk on altı kırk seyrinin üzerinde devam ediyor. on altı kırk iki yetmiş dokuz seviyesinden işlemden geçerken piyasa fiyatlamaları neye işaret ediyor? Beklentiler nedir? Tüm bu ayrıntıları konuşmaya devam edeceğiz ama öncesinde kısa bir ara.